Özlem Tekin, birçoğumuz için bir dönemin efsane rockstarı. Yıllar önce kariyerine ara verip köye yerleşen Tekin, geçtiğimiz gün çiftliğinin kapısına kilit vurup ortadan kaybolmuştu. Komşularının da sağlığıyla ilgili endişelendiği Özlem Tekin, bakın nereden çıktı. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dönemin ünlü rockstarı Özlem Tekin, son günlerde ortadan kaybolduğu iddialarıyla gündeme gelmişti. 2006'da kariyerine ara veren Tekin, önce Bodrum'un Küçükbük mahallesine yerleşmişti. Bodrum'da muhtar azalığı da yapan Özlem Tekin, daha sonra Milas'a taşındı. Burada inekleri ve tavuklarıyla oldukça mutlu olduğunu dile getirmişti. Geçtiğimiz günlerde ise ünlü ismin Milas'taki çiftliğinin kapısına kilit vurup ortadan kaybolduğu iddia edilmişti. Hatta komşularının endişeli olduğu da söyleniyordu. Olayları araştıran magazin yazarı Onur Akay, Özlem Tekin'in yakınlarına ulaştı. Ünlü yıldızın sağlık durumunun iyi olduğu, maddi sıkıntılar sebebiyle çiftliği kapatıp Bodrum Gündağı'nda bulunan annesinin yanına gittiği öğrenildi. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.